Günaydınlar sevgili dostlarım. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir gün diliyorum. Bu güzel gün için de sizlere hayatımızda helalleşemediğimiz, zor deneyimler yaşadığımız, her ne kadar fiziksel olarak görüşmesek de zaman zaman aklımızdan çıkaramadığımız, enerji bağları devam eden kişiler için çok güzel bir bağ kesme çalışması anlatmak istiyorum. Öncelikle bu çalışmayı biz başkaları için değil, kendimiz için yapıyor olacağız. Şu her daim hatırımızda olsun ki biz bu çalışmayı kendimizi iyi hissetmek için yapıyoruz. Kendi ruhumuzu, hayatımızı, kaderimizi iyileştirmek için. Öncelikle bunu ilişkiniz her ne olursa olsun, anne babanızdan başlayarak diğer aile bireyleri, eş, çocuk gibi en yakın ilişkilerimizden başlayarak ilişki içinde bulunduğumuz herkes için, dilediğiniz kişiler için, zor deneyimler yaşadığınız, helalleşemediğiniz kişiler için tek tek yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu ölmüş yakınlarınız için de olabilir. Ayrıca bu çalışmayı en az 21 gün yapın arkadaşlar. Benim düşüncem 21 gün, evet güzel bir süre. Bununla birlikte bunu hani 60 gün hatta 90 gün boyunca yaparsanız çok daha etkili olacağına inanıyorum. Evet, bu ve benzeri tüm çalışmalarda 21 gün bir şeylerin oluşmaya başlaması, beyinde çalıştığımız sinaptik bağların kurulması için evet ilk adım olarak iyi bir süreç. Ancak bunun mesela bir 60-90 gün gibi yapılması bu bağların çok daha fazla olmasını, çok daha güçlü olmasını sağlar. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi çalışacağınız kişi her kimse. Mesela burada ben kendi ismimi kullanacağım. Siz de kiminle çalışıyor olacaksanız o kişinin ismini Kullanarak çalışacaksınız. Ben burada örnek olsun diye kendi ismimi kullanacağım. Öncelikle sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçin. Mümkünse sırtınız dik olacak şekilde bir sandalyeye oturun. Ayaklarınız yere sağlam bassın arkadaşlar. Ve karşınızda da bir sandalye, boş bir sandalye olduğunu hayal edin. Şimdi çalışacağınız kişinin oturun. Öncelikle biraz derin derin nefesler alıp verin. Karnınızı şişirin nefes alırken. Biraz nefesinizi bekletin. Tekrar nefesinizi yavaşça verin. Evet, başlayalım madem. Nefes egzersizimizle başlayalım. Nefes alıyoruz. Karnımız şişiyor. Nefesimizi biraz tutalım. Ve tekrar yavaş yavaş verelim. Nefesimizi verirken karnımız inecek. Tekrar alalım. Nefesimizi tutalım. Ve yavaş yavaş nefesimizi verelim. Son kez nefesimizi alalım. Bekletelim. Ve tekrar yavaş yavaş verelim. İhtiyaç hissediyorsanız bunu 10 tekrar şeklinde de yapabilirsiniz. Evet, gözlerimizi kapalı tutalım. Çalışacağımız kişiyi hayalimizde karşımızdaki sandalyeye oturtalım. Hayalinizdeki gibi giyinebilir bu kişi. Ne sizden daha aşağıda ne de daha yukarıda otursun. Tam karşınızda otursun. Gözünün içine bakın ve yanınızda bir de altın makas bulundurabilirsiniz. Evet, onun gözlerinin içine bakın ve Sevgili Gulnazi_Yuce, seninle yaşadığımız ilişki süresince bilerek ya da bilmeyerek yaşattığım tüm zorluk ve sıkıntılar için senden özür dilerim. Lütfen beni bağışla. Ben seni içtenlikle bağışlıyorum ve sevgiyle ya da zorlayarak bana öğrettiğin her şey için sana teşekkür ediyorum. Öğrenmem gerekenler için bana rol arkadaşı olduğun için çok teşekkür ederim. Aramızdaki bağları kesiyorum. Şimdi arkadaşlar makasla aranızda ne kadar, hangi renkte, hangi yoğunlukta, hangi kalınlıkta enerji bağları varsa hepsini o makasla kesin, kestiğinizi hayal edin. Ve deyin ki, ve seni benden, beni senden özgür bırakıyorum. Hayat yolun ışık ve sevgi olsun her zaman. Evet, bu çalışmayı yapmak, bu bağı kesmek, her geçen gün enerjinizi, auranızı, size ait olmayan ama sizi bağlayan, kapatan her türlü enerjiden temizleyecektir. Aslında bu da şu anlama gelir. Yepyeni bir hayat, yepyeni bir kader yaratma şansına sahip olacaksınız.